Bugün e, hemen hemen e, LUNC'un geri dönüş günü diye düşünüyorum. Umarım yanılmıyorumdur. E, daha önce e, benzer e, yayınlarda bulunduk. Tabii ki e, istediğimiz gibi istediğimiz şeyleri biz ayarlamadığımız için e, grafiği okumaya çalıştık elimizden geldiğince. E, grafik an itibariyle e, bir düşüşü simgeliyor ve bu düşüş daha önceki uzun vadeli grafiklerde baktığımız zaman e, bize e, şöyle örneklemeler veriyordu. E, bunu da formatik olarak bakıyoruz diye söylemiştim sizlere. Formatik olarak, yani bir formasyona dayalı, bir şekle dayalı benzerliklerden faydalanarak e, devamının nasıl olacağını tahmin etme üzerine kurulu bir bakıştır. Burada e, kaos teoreminde e, bunu güzel bir şekilde e, birbirini tekrarlayan döngüler olarak ifade eder. E, biz de e, buradan yola çıkarak benzer döngüleri yakalamaya çalıştık elimizden geldiğince. Ve e, an itibariyle e, gördüğüm şey ne kadar doğru, ne kadar yanlış, e, onları da beraberce bir inceleyeceğiz. E, bu kayıt yatırım tavsiyesi amaçlı bir kayıt değildir. E, sadece kendi görüşümü paylaşmaya çalıştığım bir kayıt. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ondan sonra e, YouTube'da bunu yayınlayacağım ve yayınladığım zaman e, sizler de bu şekilde göreceksiniz. E, kaydı alırken yayınlayacağım diye konuşuyorum tabii. Evet. Şimdi burada e, dip unsurları cursor'da gördüğünüz gibi şöyle açalım. E, dip unsurları evet. E, dip unsurları daha çok bize şu şekli gö- gösteriyor. bir, iki ve üç. Bunlarda ortaklaşa gördüğümüz noktaya baktığımız zaman e, birincisi dipte iki defa tepe yapıyor. Bu iki tepeyi yaptıktan sonra bir iğne ile bitiriyor. İki tepe yapıyor. Buralara biraz yaklaşalım.
Şöyle bir ikinci tepesini de oluşturuyor. Buraya üçüncü e, taban olarak bakıyorum. Tabana iniş olarak bakıyorum. Tabana iniş olarak baktığım zaman tabana inişten sonra bir iki tepe yapıp bir iğne atıyor. Şimdi bunu yukarılarda da yaptım. Bakıyoruz. Bir tabana inişimizi yapıyoruz. Şöyle e, yaptıktan sonra bir iki tepe yapıyor ve bir iğne atıyor. Ondan sonra yükselmeye başlıyor. Keza aynı şekilde tabana bir inişimizi yapıyoruz. E, iniş topuğumuzu attıktan sonra bir iki tepe yapıyor ve yükselmeye başlıyor. Yükselmeye başladığında e, yükselirken e, burada olduğu gibi e, normal düşüş noktasından daha yukarıda bir tepede yapabilir. Ondan önce de bir tepede yapabilir. Bazı arkadaşlarımız şöyle diyorlar. Diyorlar ki e, bu bir, bu iki diyorlar. Hayır, yanlış. E, en son attığı iğneye bakmamız lazım. Olayı bu bağlamda incelememiz lazım. E, ikinci tepeyi yaptıktan sonra bir iğne var. Yani aşağıya doğru sert bir düşüş var. E, burada e, aynı doğrultuda belli bir açıyla aynı doğrultuda bir iniş görüyoruz. E, diğerinde ise aynı doğrultuda değil. Bakın. Aynı doğrultuda değil. Fakat ilk dibe baktığımız zaman aynı doğrultuyu e, iğne hariç tekrar gösteriyor bize. İğne hariç gösteriyor. Şimdi buradan yola çıkarak e, bulunduğumuz bölgeye doğru bir yaklaşalım. Bulunduğumuz bölgede bize aşağıya indi. Evet, tabanını oluşturdu. Bakın burası taban. Tam şu bölge taban. Bir ikinci iğnesini attı. Burada iğnesini ben attı diye yorumluyorum. Bu benim yorumum tabii ki. Ve daha sonra eğer ki iğneyi tamamlamamış ise bu iğne bayağı aşağıya doğru ne, ne şekilde aşağıya doğru ee, Fibonacci'nin belirttiği şekilde e, ve regresyon kanalında belirttiği şekilde belli bir açıyla aşağı doğru iniyor. Şimdi eğer regresyon kanalının tabanına değecekse bu rakam çok uçuk bir rakam oluyor. Ta ki bin beş yüz yirmi dokuzları gösteriyor. bin beş yüzlü ta, şeyleri gösteriyor, fiyatları gösteriyor. Oysa biz şunu biliyoruz. Regresyon kanalı e, belli bir zaman diliminde bir düşüşten bahsediyorsak, ki burası düşüş bölgesi, en başı almıyoruz. E, düşüşten bahsediyorsak e, orta bölgeyi geçtiğinde yukarıdan inişlerde bir destek oluşturan e, orta hattı vardır. Öyleyse şu anda bir orta hatta yaklaşım olarak bakıyoruz demek ki. Orta hatta yaklaşım olarak baktığımız zaman da kabaca bizim göreceğimiz rakam e, altı bin yedi yüzler seviyesine ulaşacaktır. Büyük ihtimalle altı bin yedi yüzlerden veya veya diyeceğim şu bölgede e, beş bin dokuz yüzler seviyesinde altı bin yedi yüz beş bin dokuz yüz aralığında bir yerden bir tepki alacak diye düşünüyorum. Ki ben bu tepkiyi daha çok e, altı bin yedi yüz altı bin sekiz yüzler seviyesinde görüp oradan itibaren yukarıya e, formunu da tamamlayabilmesi amacıyla yukarıya doğru bir hareket sergileyecektir. Yukarıya doğru sergilediği harekete baktığımız zaman da burada e, yirmi bir bin seviyesinde bir e, direnç oluşturacak. Regresyon kanalı aşağı inişlerde e, destek, orta bölge destek, yukarı çıkışlarda ise e, kanal üst hattı direnç olarak karşımıza geliyor ve gün be gün kendisini de bu şekilde güncelliyor. Velhasıl kısa ve öz geçecek olursam e, büyük ihtimalle şu bir iki gün içinde orta bölgeyi regresyon kanalının e, orta hattını kendisine direnç yapıp o bölgeden daha önce yaptığı gibi görüyorsunuz. Direnç yapıp, şey pardon, destek yapıp buradan yukarıya doğru almaya çalışacak diye düşünüyorum. E, kısa ve öz olarak e, bu bağlamda e, bakarsak e, umuyorum ki çok daha aşağılara inmeyecek. Ha, sert bir iğne atıp da sert bir iğne atıp da e, daha önceden e, bu e, destek hatlarını gösteren, e, support channel e, gösteren şeylerimiz var.
e, hatlarımız var. Bunlara baktığımız zaman da bizim karşımıza ne geliyordu? Şu bölge. Yaklaşık olarak yaklaşık olarak size bahsetmiş olduğum e, orta direnç bölgesine bakın tam uyuşum sağlıyor. Orta direnç bölgesinden buradan geri döneceğini düşünüyoruz. Yine de her ihtimale karşı e, beş bin dokuz yüzler, az önce bahsettiğim gibi beş bin dokuz yüzlere kadar bir iniş mümkün. Onun daha altı şu an için düşünülmüyor. İnşallah bu seviyelerden ve de çok da uzam, uzamadan, yani Ağustos'un üçü beşini geçmeden inşallah geri dönüşünü hep beraber göreceğiz diye düşünüyorum. Umuyorum ki LUNC takip eden arkadaşlarımız bu videoyu bekliyordu ve e, olabildiğince kısa bir şekilde tutmaya çalıştım. Sağlıkla kalın. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.